Yaşasın sakızlar. Sakız mı? Sadece bir tanesi var. Öyleyse şanslısın. Bir sürü mü? Baksana onda ne kadar var. Baksanıza bir sürü. Evet. Hepsini ambalajını çıkardıktan sonra daha çok sakız olacak. Baksanıza bir sürü var. Sadece sende değil, bende de bir sürü sakız var ve tadına bakacağım. Ah, en sevdiğim çilekli. Bende bir fikir var. Harika, belki az sakızım var ama kim biraz büyü yapmamı engelleyebilir? En büyük yapacağım. Tadam. Şimdi hepiniz beni kıskanacaksınız. Vay canına, Bobby, bunun mümkün olduğunu biliyor muydun? Süper. Şimdi bir sürü sakızım var. Ah evet, hepsi çok lezzetli ve yemek istiyorum. Çocuklar bakın, şimdi kocaman bir baloncuk şişireceğim. Vay be, Stephanie sanırım abartmışsın. Ama yine de ben de baloncuk yapabilirim. Stephanie, Alice, nereye gidiyorsunuz?
What?
Of ya, yalnız kaldım. İlk kendi limonumu yemek istemiyorum. Stephanie hadi sen. Tamam öyle olsun, ben olacağım. Yine de bir tanecik limon aldım. Sanırım bunu başaracağım. Ekşi görünüyor. Bobby sen ne bekliyorsun? Sen de limonunu ısırmalısın. Tamam deneyeceğim. Ay, korkunç. Aa, bu ne? Şaka mı?
Do it.
Daha bitmedi. Hadi bitir. Hayır öyle, şimdi senin sıran. Bakalım onlarla nasıl başa çıkacaksın. Ben güçlü ve cesurum. O yüzden kolayca. Evet tabii bu çok ekşi ama yine de hepsini yiyeceğim. Stephanie senin de bir limonun kaldı. Ah tabii ya ama onu yemeyeceğim. Limondan meyve suyunu sıkabileceğim. Böyleyse musluğu kullanacağım. O kesinlikle. Ama burada bir bardak yeterli olmayacak. Tamamdır, yardım edelim.
Oh my God.
İşte böyle. Hayır, bu da yetmiyor. Tamam, burada bunu alacağım. Vazoya ihtiyacımız var. <laughs> Limonlarda ne kadar çok meyve suyu olduğunu bilmiyorsunuz. Şimdi bu vazo bile yetmeyecek. Belki bu yardımcı olabilir. Hayır. <laughs> Çok komik. Tadına bakalım. Iy, ekşi.
Of ya, sadece bir tane makarna aldım. Ama baksana Alice'de ne kadar var. Ah evet ve bu benim olacak. Oo, yine de bizimle paylaşmak istemiyor musun? Bunlar benim keklerim. Aç gözlü. Pekala, benim makaronlarım bana yeter. Evet, bu dünyada makaronları sevmeyen kimse bulunamaz. Bu gerçekten lezzetli bir şey. Sadece bunlar çok hızlı bitiyor. Ama sorun değil. Alice'den birkaç tane makaronu nasıl çalacağımı biliyorum. Bunun için böyle fark etmeyeceği özel bir elim var. Oo, bana da çalabilir misin? Okay. Kolayca. Al bakalım. Çok lezzetli. Hey! Böyle yapamazsın. Benden tüm kekleri çaldınız. Oh hayır, benim suçum neydi? Hayatımda en çok sevmediğim şey sarımsak. Şimdi hepsini yemeliyim. Aa, berbat bir şey. Neden oturuyorsunuz? Önünüzde bir sürü sarımsak var. Evet. Ama ne kadar çabuk yersem o kadar iyi olur. Ama belki onu atabilirim.
No, no, no.
Hayır olmaz. Yemen gerekiyor. Ay, çok korkuyorum. Aa, önümüzdeki hafta sarımsak kokacağım. Ay, hayır. Onu atmak seçeneği daha çok hoşuma gidiyor. Bu kadar korkak olduğunu bilmiyordum. Stephanie, kaçamazsın. Hadi gücün yetecek. Hayır. Bu kadar yeter. Bu şaka mı?
Oh my God.
Hadi yemelisin, zorundasın. Aa, berbat bir şey. Aa, bunun korkunç olacağını düşünüyordum ama bu kadar olduğunu bilmiyordum. Stephanie'ye vampir şakası yapacağım. <laughs> Oh, bu hiç de korkunç değil ama kötü oldum. Aa, şimdi ben de oldum. Böyle vampirlerden sopalarla korunmamız gerekiyor. <laughs> Aynen öyle. Alice hadi çak. Yaşasın, pankeklere bayılırım. Kim onları sevmez ki? Özellikle rengarenk olduğunda. Ve aynı zamanda bu kadar çok olduğunda. Kızlar üzgünüm ama ilk önce ben başlayacağım. Onları çabucak yemek istiyorum. Ve krepleri daha da lezzetli hale getirmek için üzerine krem şanti ve biraz M and M şekerleri ekleyeceğim. İşte şimdi tadına bakabilirim. Nefis. Alice sen de dene.
Hadi. Tamam, zamanı gelmiş. Ama benim krepim seninki kadar parlak değil. Ama sorun değil. Şimdi eski yöntemle onu kocaman bir pankeke dönüştüreceğim. Bunun için sadece bir oklavaya ihtiyacım var. Belki kremaya ihtiyacım var. Bobby, teşekkürler. Gerçek bir arkadaşsın. Ah, neden krepleri parlak şekerlerle süslemiyorum? O zaman sizdeki gibi parlak olacak. Ve böyle lezzetli olacak. Aa, evet, ne kadar iştah açıcı yiyor. Ben de istiyorum. Bobby, bana oklavayı ver lütfen. Oklavayı mı? Hmm, al şunu, tamam. Sadece neden ihtiyacım var? Bir sürü pankekim var. Neden onları daha büyük yapmıyorum? <laughs> Aa, hayır, düşüyorlar. Evet. Açtın, gördüm. Artık hepimiz krep içindeyiz. Neden sadece biz? Sen de ol Stephanie. Oo, biraz daha sakız. Ama bu sefer en sevdiğim şekilde. Uzun.
Wow.
Baksanıza. Şimdi sanki ağzımdan kurdele var. <laughs> Çok havalı. Saçma bir şey. Aslında benim de bir sürü sakızım var. Ah, hayır, bir taneymiş. Bende ise birkaç tane var. Bu yüzden Bob gibi yapacağım ve kaç tanesini yiyeceğim, bir sürüsünü. Ay, ne yapıyorsunuz? Bununla mı övünüyorsunuz? Tabii ya, harika bir fikrim var. Stephanie, bu plana ne dersin? Dahice. Öyleyse yapalım. Neden Bobby'yi hipnotize etmiyorum? Bobby, buraya bak. Şunu izle. Gerçekten uyumak istiyorsun. Uyumak. O, sanırım uykuya dalıyorum. <laughs> İşe yaradı. Şimdi her ihtimale karşı kollarını bağlarız. Şimdi ise sakızları yiyebiliriz. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sakızlarımı geri verin. Böyle yapamazsınız. Ben sadece birkaç tane yemiştim.
Bingo!
Ne istiyor musun? Al bakalım. Aa, berbat bir şey. Bu kadar açgözlü olduğunuzu bilmiyordum. Kızlar, final turu. Aa, sosislere bayılırım. Belki de sadece bir tane aldığım için çok şanslıyım. Çünkü diyet yapıyorum. Çok fazla yiyemem ama sos isterim.
İşte böyle. Paylaşmayı ne dersin? Hayır, çekil. Kendi sosisli sandviçlerim var. En azından bunun tadını çıkarayım.
Awesome!
Ha, bu arada sos gerçekten çok lezzetli. Çocuklar bayıldım.
Yes!
Oh, salyalarım aktı, ağzım sulandı. Tamam, şimdi ben yiyeceğim. Alice, biraz sos alabilir miyim?
Please.
Tabii ki, al şunu. Süper. Yani şimdi sosisli sandviçlerim çok lezzetli olacak. Ayrıca bir seferde kaç tane yiyeceğimi nasıl biliyorum? Bunun için böyle parmaklarımın arasına takacağım. Oh, leziz. Ne kadar büyükse o kadar lezzetli. Bu aç gözlüğe nasıl ders vereceğimi biliyorum. Bunun için bir top ve pompaya ihtiyacım olacak. Ev yapımı sosis hazır. Bakalım Bobby onu nasıl sevecek? Kesinlikle fazla sosisli sandviçe hayır söylemeyecek. İster misin Bobby? Tabii ki. Teşekkürler Stephanie. Ah, onu hardalla kaplayacağım. Böylesi daha lezzetli olacak. Ay! Bu neydi böyle? Oh, şimdi her tarafım sos içinde. Hadi ama. <laughs> Neredeyiz biz? Aa, harika.
Okay.
Önce ben alabilir miyim? Vay canına, süper.
Awesome!
Sende ne var? Öğrenmek için sabırsızlanıyorum. Benim de kinderim var. Ne oldu acaba? Aynı yemekler. Bilmiyorum ama sanırım ben başlayacağım. Öncelikle açacağım. Hey! Neden bana fırlatıyorsun? <laughs> Ve şimdi sıradaki ambalaj fazla. Hey, bana ambalaj neden atıyorsun? <laughs> Özür dilerim, istemeden oldu. Şimdi bu güzel kinderi giyeceğim. Hmm, ne kadar tatlı. Evet, içinde de M and M's var. Harika. Onları ağzıma koyacağım. Böyle lezzetli bir tatlı bir sürpriz beklemiyordum. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum. Şimdi burada beni bekleyen sürprizlere bakacağız. Ve burada jelibon var. Lezzetli, inanılmaz resmen. Bu Kinder sürprizin içinde ne var acaba? Aa, ısırıyorum. Burada lezzetli çikolatalar var. Müthiş çikolatalı Kinder'in içinde çikolatalı şekerler. Pekala, ben açacağım şimdi. Aa, hayır. Berbat. Bunlar Kinder sürpriz falan değil. Sırada yumurtalar. <laughs> Şanslısın.
Oh, okay.
Ya pekala, bu pisliği yemek zorundayım. Belki burada lezzetli bir şey olur. Deniyoruz. Hayır, ikincisinde de sıradan bir yumurta var. İğrenç görünüyor.
Oh, forget it.
Ben de kendimkini yiyeceğim.
Skittles. Harika. Hepsini bir kere de yiyeceğim. Neredeyse ağzımda. Nefis. Ya ben? Hayır. Bu sefer lezzetli bir şeyim var ve onu yiyeceğim. Ne kadar şanssızım. Ben bir şey buldum. O yumurtaları yemeyeceğim. Ve onları değiştireceğim. Ve bir tane daha. Aa, hayır yumurta. İşte seni kandırdım. Öyle mi? Dayan o zaman. Hey! Ben böyle bir şey beklemiyordum. Aldığın şeyi ye.
Okay.
Buraya ver. Hmm, gerçi ben de yemek pişirmeye başlıyorum. Şimdi çok lezzetli bir yemek yapacağım. Bak ne yapabilirim. Tavayı ısıtacağım ve buraya bir yumurta kıracağım. Ve kendime yumurta yapacağım. Bu arada yumurtalar o kadar da kötü değil. Ve sen yumurtalarından uzak dur. Ben taze lezzetli yumurta yiyeceğim. Vay be! Ağzıma gel. Aa, pek işe yaramadı. Ben şef olmayı çok istiyordum. Evet, işe yaramadı. Ne var orada? Hazır mısın? Hey! Ben açacağım. Acı biber mi? Bende de var. Aa, ama şimdi sen. Tamam. Ama hayır sen başla. Hayır ben de istemiyorum. Seçsek mi? Bir, iki, üç. Ya kaybettim. Bu pisliği yemem gerekecek. Umarım ölmem. Hmm, bu arada tadı fena değil. Çikolatalı biber mi? Görünüşe göre bu sadece kırmızı acı biber şeklinde bir tatlı. Bak ne kadar güzel. <laughs> Hayır sana vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim tatlı biberimi. Of ya ben de istiyordum. Şimdi son dilim ağzıma doğru uçuyor. Nefis. Şimdi sen. Hayır. Evet. Bu gerçek bir acı biber. Onu yemek istemiyorum. Çok acı. Ama aslında fena değil. Evet sanırım onu yiyeceğim. Hey, bunu neden yapıyorsun? Oo, hayır. Hala çok acı. Tut beni, uçuyorum. Vay canına, uzay mı burası? Burada ne kadar çok yıldız var. O Satürn mü? Venüs mü? Vay canına, nereye gidiyorum? Oh, ne geziydi ama. Bu harika bir uzay uçuşuydu. Ben mi sen mi? Ha?
Hey, kaybettim. Neyse. Oley. Oh, bende bir şişe kola var ya sende? Bilmiyorum. Aa, bende de bir şişe kola var. Harika. Pekala, kiminle başlayacağız? Hadi benimkiyle. Ben açsam iyi olur. Ama... Aa, tatlı mı? Vay canına, harika. Çok havalı. Ama bende açılıyor. Ve bu çok lezzetli bir içecek. Hoşuma gitti. Süper değil mi? Bende çok tuhaf bir kola var. Şişeden hiçbir şey dökülmüyor. Hey kola. Ne? Çikolata mı? Ne kadar leziz, nefis. Benimkinde çikolata yok. Ne? Bitti mi? Çikolata nerede? Ellerimde kaldı. <laughs> Ama onu yalayacağım. Harika. Iy, çikolatayı elinden yalıyorsun. Bu davranışlar da ne böyle? Onu burnumdan da yalayacağım. Çok lezzetli. Muhtemelen çok iyi. Sanırım tüm çikolatalı kola şişemi yiyeceğim. Ve hatta şu kağıdı bile. Bu çok lezzetli, çikolataya bayılırım. Bu çikolata şişesi çok lezzetli görünüyor. Hey, benimle paylaş lütfen.
Could you please?
Çikolata istiyorum.
Oh no!
Hayır. Hadi kolanı iç. Tamam. Sade kolamın tadını çıkaracağım. Hmm, nefis.
Please!
Ben de bir içeyim lütfen. <laughs> Madem benimle paylaşmadın sana göstereyim şimdi. Al şunu. Tabii iç. Şimdi de işte böyle. Ha, benimle dalga mı geçiyorsun? Evet, aynen öyle. Ben içeceğim şunu. Ben de şaka yapmayı biliyorum. Şimdi sana bir kutlama yapacağım. Fişekle. Hey, şuna bak. O bak orada. Şimdi işimi yapacağım. Dikkatlice, patlamaya birkaç saniye kaldı. Ah, işte. <laughs> Çok iyi. Ah, ne oluyor? Hayır.